Evet arkadaşlar, dolapta bu şekilde kendinden geçmiş vaziyette domatesler vardı. Bunları atmak yerine içine ben e, sarımsak da koyuyorum. Özellikle bu zamanlarda şifa olması niyetine. Tereyağı ve unla yapacağım. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce tereyağını koyuyorum şu şekilde. Eriteceğim bunu. Eridi. Şimdi unu ilave edeceğim. Şu şekilde. Yaklaşık iki üç kaşık kadar koydum. Yani kıvamını nasıl istiyorsanız ona göre ilave edebilirsiniz. Yeteri kadar kavruldu. Şimdi ilk önce suyu dökeceğim. Un topak olmasın diye. Şöyle biraz çırpalım dağılması için. Şimdi domatesi koyuyorum. Sarımsağı biraz kaynadıktan sonra ilave edeceğim. İçinde kaybolmaması için. Hem besin değerini de kaybetmemiş oluyor böylece. Şöyle birazcık karıştıracağım. Sonra bırakacağım. Kaynamaya başladığında rondodan geçireceğim. Evet, çorba kaynamaya başladı arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi mikserden geçireceğim bunu. Evet, bayağı bir kayboldu içindekiler, şöyle gördüğünüz gibi. Böyle oldu arkadaşlar. Şu şekilde bayağı bir kayboldu. En önemli şeylerden biri neyi unuttuk acaba? Tabii ki tuz koymayı unuttuk. Şu şekilde tuzunu da ilave edelim. Çorba olduğu için çok sıkıntı değil tuzunu sonradan ilave etmek. Şöyle. Şimdi bu şekilde biraz daha kaynayacak. Ondan sonra altını kapatacağım. Kıvamını nasıl isterseniz siz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ununu ya da suyunu ona göre koyabilirsiniz. Evet, oldu. Şu şekilde. Şimdi almadan önce sarımsağı ilave edeceğim. Sarımsağı siz isteğinize göre koyabilirsiniz. Ben dediğim gibi şifa olması niyetine koyuyorum. Hem de lezzet olarak da hoşuma gidiyor benim. Şu şekilde. Şimdi bir iki dakika kaynatıp ondan sonra kapatacağım.